bulan bulamam diye Ne oldu da fikrin değişti imkanı yok benim gibi sevemezsini Söyle neyle aklını çeldi Çok mu tatlı geldi sana paranın sesi Hatırla o geçen günleri Kurmamış mıydık hep evlilik hayalleri Düşünsene pembe panjuru Evimizde cıvıl çocuk sesleri Çok mu gördüm bu güzelliği Karanlıklar ülkesine hapsettin beni Duydum ki evleniyormuş Uğruna onlarca beste yaptım o kız Yakında da düğünü varmış Bir de utanmadan davetiye yollamış Sesini bile özlemişken Beyazlar içinde nasıl göreyim ki ben dakikalık bile olsa Düğününe gelip seni görmek istedim Sen beni hiç görmesen bile Kuytu köşe bir yerlerde hep seninleydim Evet dediğiniz o anda Eros'un okunu değil bokunu yedi Gözlerinden akan damlalar insanları teker teker yanıltıyorlar O boncuk boncuk gözyaşları Eminim geçmişimizin hatıraları Gözümden tek bir yaş akmadı Çünkü hepsi hala benim içimde saklı Allah'ımdan bir dileğim var Umarım o adamla mutlu olamazsın. Benle geçirdiğin günleri Kıymetini işte o zaman anlayacaksın Bu da sana son sözüm olsun bir daha yazarsam anam avradım olsun lay la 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 la lay la lay la lay la lay la la lay la lay la lay la lay la lay la lay la la lay la lay la lay la lay la la lay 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 la